Ben gecenin saat 12.05 sıralarında arabayı bırakıyorum. Arabayı bıraktığım için kapatıp hani komple kapatıyorum. Tesisatla alakalı hiçbir şeyim yok. Bıraktıktan sonrasında saat 1'i 5 sıralarında falan filan araba kendi kendine geri gidip arkadaki sıfır arabaya vuruyor. Şimdi ben arabanın kaskosu olmadığı halde kaskosunu arasam kasko şirketinde bir şey söyleyemem. Çünkü içinde oturan adam yok. Araba kendi kendine kaza yapıyor. Saat 1'i 5, 1'i 10 sıralarında falan filan da bu kazayı yapıyor. Sabah işe gideceğim zaman ben bu arabanın bu halde olduğunu karşılaştım, gördüm. Ben önce şey zannettim, hani arabayı soydular, hırsızlık olduğu falan filanı zannettim, olduğunu zannettim. Arkasından geldik, kamera kayıtlarına baktığımız zaman araba kendi kendine geri gittiğini gördük abi. Bu arabaya şey yaptığından sonra, olaydan sonra 5 tane ustaya götürdüm. Adam bana dedikleri tek şey şu: ben ilk defa yokuş yukarı geri geri gidip kaza yapan bir araba görüyorum dedi. Yaptık zaten. Adama dedim abi hani masrafı neyse ben çekeyim, razıyım. Benim arabam yapmış nasıl olsa dedim. O da sıkıntı yok masraftan yana kardeş, sen kendi arabanı kurtar, gerisini bana bırak dedi zaten.